Farklı evrelerde. Şey mi?
Nerede var onlardan, onları göstermemiz gerekiyor.
Şunları biz
Kupa yaklaşacaklar her gün. Yetiyor mu? Dünyada üç bin beş yüzden fazla sivrisinek türü var. Türkiye'de de yaklaşık altmış tane sivrisinek türü var. Bu hayvanlar genel olarak yaz aylarında gelişir olarak bilinirler. Ancak iklim değişikliği artık bu canlıların yıl genelinde görülmelerine sebep oluyor. Özellikle Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi gibi birçok alanda yıllık sıcaklık ortalama değerlerinde belirgin değişiklikler var. Son birkaç yılda kış ayları dediğimiz işte Ocak, Şubat, Mart aylarında dahi üç dört santigrat derecelik bir artış bu canlılar için çok önemli. Birçok bölgemizde, birçok ilimizde, özellikle Güney ve Marmara ve Ege bölgelerimizde artık sivrisinekler yıl genelinde görülebiliyor. Bina bodrumları, sığınaklar, ev, konutlar etrafındaki her türlü su birikintisi içerisinde gelişebiliyorlar. Gelişim süreleri uzuyor ama ölmüyorlar. Bu da büyük bir dezavantaj. Artık küresel iklim değişikliği sebebiyle bu sıcaklığın yükselmesi onların kış uykusuna yatmalarını da geciktiriyor. Ve bazı göllerin etrafında suların çekilmesiyle, özellikle bunlar sığ suları sevdikleri için küçük su birikintileri çok fazla oluşuyor. Buralarda da sivrisineklerin gelişimi artıyor. Daha soğuk bir kış geçirmemiz gerekiyordu ki bunların popülasyonun büyük bir kısmı ölsün. Özellikle ama konutların etrafında işte binaların dip kat kısımlarındaki bodrum katlarında, sığınaklarda, foseptik çukurlarında bunlar kışı iyi bir şekilde geçiriyorlar. Ve maalesef önümüzdeki yaz, yaz ayları tamamında tüm Türkiye genelinde birçok bölgede sivrisinek popülasyonlarında artışlar bekliyoruz ki bazı sivrisinek türleri ülkemizde gözükmüyordu. Bu küresel iklim değişikliğine de bağlı olarak bazı sivrisinek türleri artık tropikleşmeyle birlikte görülmeye başladı. Bunlar ki önemli sivrisinek türleri Aedes cinsine ait. E, dikkat edilmesi gerekiyor. Sadece belediyelerin yaptığı ilaçlamalar değil, vatandaşların da çok duyarlı olması lazım. Çünkü vatandaşlar gelişigüzel sağda solda su biriktirmeye başlayacaklar kuraklık sebebiyle, bahçelerini ilaçlamak için veya hayvanlara su vermek için. Bunların içerisinde sivrisinek gelişecek. İnsanlar biraz daha duyarlı olursa bu problemin önünde geçebiliriz. Aksi takdirde kurumların yaptığı ilaçlamalarda su kaynaklarımız zehirlenmeye devam edecek.
E, mümkün olduğu kadar onu da azaltmamız gerekiyor. E, yani zehirlemekten çok korumamız gerekiyor. Evlerimizin etrafımızda, konutların etrafında içinde su birikebilecek kapları üstünü kapatmak, üstüne bir e, telelek geçirmek e, gibi tedbirlerle bunun önüne geçebiliriz. Hayvanlara su verdiğimiz kapları düzenli olarak temizlemek, uzun süre böyle kirli kalmalarını engellersek sivrisinek mücadelesini de sağlamış oluruz. Böylelikle de daha az sivrisinek olur, daha az zehir saçmış oluruz. Şimdi şöyle, iklim değişikliği,
Bir başka sorun. Tamam.
e, sivrisinekler ve sivrisineklerin gelecek yıllarda sayıca daha artmasına. İnsanlar işte az önce örnek verdik ya mesela, atık su oluşum.
Yok, okey, onun dışında işte ilaçlama, vektörel mücadelede ilaçlama kısmında.
Ya tüm Türkiye genelinde zaten Antalya. Biz bir sürü şey çalışıyoruz da böceklerimiz var, can çekirgeler var, hamam böcekleri var. Fotoğrafları bizim mi alacağız? Nasıl yapacağız?
Ee,
Çekerken bak, ee, içeriden bir yumurta getirelim. Direkt yumurtası getirelim. O şeyde
Hocam. Işığını açtınız mı? Açmışsınız.
açık. Şu gördükleriniz sivrisinek yumurtaları.
Oo, çok iyi. Diyor.
Hı hı.
Nasıl bir sistematiği var? Ne gibi hastalıklar taşıyor?
Şöyle bakıp. Buradakiler e, ülkemizde son zamanlarda yayılmaya başlayan, özellikle Karadeniz ve e, Marmara bölgeleriyle yavaş yavaş dağılıp küresel iklim değişikliği yayılmaya başlayan Aedes aegypti sineğinin yumurtaları.
Şu an ekranda gördüğünüz bu siyah obje serçe parmağın büyüklüğünde görünüyor olabilir ancak bir sivrisineğe ait ve sıfır beş kalem ucu kadar büyüklükte. Üstelik bir dişi sivrisinek bir seferde iki yüz yumurta bırakabiliyor ve bunların tamamı aylarca da kuraklığa dayanabiliyor. Düzensiz yağışlar nedeniyle çevrede çok sayıda küçük su birikintisi oluştu. İşte bunun gibi küçücük bir su birikintisinde dahi yüzlerce, belki binlerce sivrisinek yaşam ortamı buldu. İşte Türkiye genelinde sivrisineğin popülasyonunun artmaması için bu su birikintilerinin kontrol altına alınması, şayet oluştuysa da ilaçlanarak önüne geçmek gerekiyor.